Kardeşlerim merhabalar tekrar. Şimdi biz Asya Hunları, Avrupa Hunları, 1. 2. Göktürk Devletleri ve Uygur Devleti'ni tamamladık. Geri kalan Türk Devletleri, diğer Türk Devletleri başlığıyla genel bir toparlama yapacağız şimdi. Başka hangi Türk Devletleri kuruldu tarihte diye. Şimdi arkadaşlarım burada ayrımı yaparken biz Türk Devletlerini Asya'da kurulanlar ve Avrupa'da kurulanlar diye ayıracağız. Asya'da kurulanlardan bizim gördüklerimiz var. Hangileri? Biz Büyük Hun Devleti'ni ya da Asya Hun Devleti'ni, 1. ve 2. Göktürk Devletleri'ni ve Uygur Devleti'ni zaten gördük. Önceki videolarımızda var. Avrupa'da ise kavimler göçü sonrasında kurulan ve Avrupa'yı titreten, Attila ile beraber Avrupa'yı titreten Avrupa Hun Devleti'ni görmüştük. Bunlar dışında Asya'da ve Avrupa'da kurulan ne gibi Türk devletleri var? Bunları bir inceleyelim bakalım. Asya'da kurulanlar, ben buraya sıradan yazdım. Hazar, Türgiş, Kırgız, Karluk Türkleri, Sibirler veya Sabarlar, Akhunlar ya da diğer adıyla Efalitler. Hatırlayın ikinci Göktürklerle, birinci Göktürklerle olan mücadeleleri vardı bunların İpek ticareti yolu için. Kimekler veya Kimmekler, Başkırtlar, tamam mı? Bu Başkurtlar diye de bilinir. Avarlar ya da diğer adıyla Juan Juanlar. Bunlar Asya'da kurulanlar. Şimdi bir iki tanesine dikkat çekmek istiyorum. Hazarların yanına dikkat ettiyseniz bir yıldız koymuşum ben. Bir de Avarların yanına bir yıldız koymuşum. Avarlar Asya'da da devlet kurmuştur arkadaşlar. Daha sonra baskılardan dolayı Asya'yı terk edip, dikkat şuraya bak, Avrupa'da da devlet kurmuştur. Hazarlar aynı şekilde Asya'da da devlet kurmuştur. Daha sonra Asya'yı terk ederek Avrupa bölgesine doğru da gidip burada da devlet kurmuşlardır. Peki Avrupa'da kurulan hangi devletler var? Bulgarlar, bugünkü Bulgaristan, Macarlar. Macarlar aslında Avrupa Hunlarının devamı olarak görüyorlar kendilerini. Kıpçaklar, Uzlar ya da Uzlar aslında bizim daha çok bildiğimiz adıyla Oğuzlar, Selçuklu ve Osmanlı'yı kuracak olan Türkler bunlar. Ve Peçenekler arkadaşlar. Şimdi bunlar da Avrupa'da kurulanlarmış. Biz şu ayrımı yapalım hadi. Bunların içerisinde hem Asya hem Avrupa'da devlet kuran 3 tanesi. Hazarlar var, söyledik zaten.
Avarlar var. İşte burada Juan Juan. Bir de hatırlayın zaten Büyük Hun Devleti'nin yıkılması, daha doğrusu ikiye bölünmesinden sonra Avrupa'ya Balamir önderliğinde göç ediyorlardı. Ve Avrupa'da da Avrupa Hun Devleti'ni kuruyorlardı. Dolayısıyla bir de Hunlar. Hem Asya hem Avrupa'da kurulan Türk devletleridir. Şimdi bununla alakalı ne tarz bir soruyla karşılaşabiliriz biz, ona bakalım. Hangisi hem Asya hem de Avrupa'da devlet kurmuştur? Güzel. Hunlar var dedik değil mi? Hem Asya Hunları var hem Avrupa Hunları var. Avarlar iki tarafta da kurdu demiştik. Bulgarlar ise arkadaşlarım sadece Avrupa'da devlet kurmuş bir Türk devletidir. O zaman bunu eledim. Bizim hem Asya hem Avrupa olarak soruda karşımıza geldiği için burada cevabımız 1 ve 2 olarak gelecektir. Şimdi hadi bakalım şu irili ufaklı birçok Türk devletini toparlamaya başlayalım arkadaşlar. Bunlardan Avrupa'da kurulanlarla başladım ben. İlki Avarlar. Şimdi Avarlar değerli arkadaşlarım farklı kaynaklarda farklı isimlerle karşımıza çıkabiliyor. Mesela Çin kaynakları Avarlardan az önce de söyledik Juan Juan diye bahsediyor. Arap kaynaklarında ise Avarlar Aparlar, Apar devleti olarak biliniyor. Tamam. Avrupa'da devlet kuran ikinci Türk devleti. Zaten birincisi arkadaşlar Avrupa Hunları. İşte ikinci devletimiz neymiş? Avarlar. Avrupa'da siyasi egemenlik kuran ikinci Türk devleti. Tamam mıyız? Aynı zamanda arkadaşlarım bu adamlar İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti. Sasaniler ile İran bölgesi biliyorsunuz burası. Sasaniler ile işbirliği yapıp İstanbul'u kuşatıyorlar. Tamam mıyız? Burada bir sıkıntımız yok gibi görünüyor. Ve aynı zamanda bunlar Avrupa'ya gittikten sonra Hristiyanlığı benimsiyor. Hristiyanlığı da benimseyen ilk Türk devleti. O zaman İstanbul'u kuşatan ilk Türk devleti Avarlar, Hristiyanlığı benimseyen ilk Türk devleti yine Avarlar. Şunu unutmayın değerli arkadaşlarım. Bütün ünitelerde kullanacağınız hap bilgiyi veriyorum. Bir Türk devleti İslamiyet dışında hangi dini benimserse benimsesin, hangi dini benimserse asimile olmuştur.
Mesela örnek verelim. Uygurlar Mani dinini benimsediler, asimile oldular. Tamam. Avarlar Hristiyanlığı benimsediler, asimile oldular. Mesela arkadaşlarım Hazarlar. Hazarlar Museviliği benimsedi, asimile oldu. Ama unutma, Türk devletleri İslamiyet'i benimserse asimile olmuyor. Neden? Çünkü İslam kültürü ile Türk kültürü birbirine yakın kültürdür. Yani pek çok şey birbirine benzer. Mesela atıyorum ahiret inanışı İslamiyet'te de vardır, eski Türk inanışında, gök tanrı'da da vardır. Mesela İslamiyet de tek tanrı inanışıdır. Eski Türklerin inanışı olan gök tanrı inanışı da aynı şekilde tek tanrı inanışıdır. Kültür birbirine yakın olduğu için arkadaşlarım biz İslam kültürünün Türk kültürüyle yakınlığından dolayı Türkleri asimile etmediğini söyleriz. Tamam. Ama Avarlar asimile olmuş mudur? Evet. Neden kardeşim? Hristiyanlığı benimsemiş. Tamam mıyız? Bir başka devletimize geçiyorum. Bulgarlar. Devlet kısa zamanda ikiye ayrılacak. İtil Bulgarları ve Tuna Bulgarları diye. İtil Bulgarları İslamiyet'i kabul edecek. Asimile oldu mu kardeşim? Hayır, bunlar asimile olmayacaklar. Tamam. Hatta şöyle söyleyelim. İtil Bulgarları İslamiyet'i kabul eden Avrupa'daki ilk Türk devleti olacak. Avrupa'da ilk kez İslamiyet'i kabul eden devlet İtil Bulgarlarıdır. Tuna Bulgarları ise Boris döneminde, Boris Han döneminde Hristiyanlığı benimseyecek. Hatta biz Tuna Bulgarlarının hükümdarlarının Çar ünvanını kullanmaya başladığını biliyoruz. Çar ünvanını ilk kullanan kişi bunlarda Çar Simon. Ulan şu Çar Simon'a baktığında bu adamı sana söyleseler sen bu adam Türktür diyebilir misin? Hayır. İşte o yüzden diyorum bak, Tuna Bulgarları Hristiyanlığı benimsemiş, asimile olmuş. İsimleri bile değişmiş. Herif Çar ünvanını kullanıyorlar. Çar ünvanı Slavlara ait bir ünvandır. Yani aslında Rus kültürü etkisinde kalmıştır bu adamlar. O zaman Tuna Bulgarları neymiş? Rus kültürü altında kalıyorlar. Etkisi altında kalıyorlar. Hristiyanlığı benimsiyorlar ve asimile oluyorlar. Baksana, Çar ünvanını kullanıyor herif.
Geldim Macarlar. Macarlar ise hatırlayın zaten Macaristan ya da Etzelburg değil mi diğer adı? Burası Avrupa Hunlarının hakimiyet sahasıydı. Daha sonra bak bu adamlar kurulmuş, bu adamlar soylarını Attila'ya dayanıyorlar. Ama herifler Hristiyanlığı benimsemiş. Yani bu adamlar asimile oldu. Kendi kültürlerini kaybettiler. Tamam. Ama enteresandır. Dünya tarihinin ilk Türkoloji Enstitüsü'nü kuran adamlar Macarlardır arkadaşlar. İlk kez Türkoloji Enstitüsü kurmuşlar. Bu önemli. Bu neredeydi? Budapeşte. Budapeşte'de kurulmuştur. Dünyanın ilk Türkoloji Enstitüsü 1870 yılında. Tamam. İlk Türkoloji Enstitüsü. Soru buradan gelebilir. Macarlar. Bu adamlar Almanlar ile savaşıyorlar arkadaşlar. Balkanlar bölgesinde ya Macaristan. Balkanların Almanlaşmasına ya da Germenleşmesine, bu şekilde o da yazılabilir. Germenleşmesine engel oluyorlar. Olayımız budur. Bulgarları, Macarları hallettik. Genel adlarıyla veriyorum. Kıpçak ya da Kumanlar. Arkadaşlarım bunlar Türk boylarının en yakışıklısı diye geçerler ha. Türk boylarının en yakışıklısı. Sarışın mavi gözlü falan herifler bunlar. Daha çok Rusya bölgelerinde oldukları için bu adamlar o coğrafyanın şartlarına göre değişmişler birazcık. Pek çok önemli destanda ve hikayede isimleri geçer. Mesela Ruslara ait bir destan olan Igor destanında Kıpçak Türklerinden bahsedilir. Kıpçak Rus savaşları anlatılır burada. Tamam. Igor destanında Kıpçaklar geçiyor. Yine Dede Korkut hikayelerinde arkadaşlar Oğuz Türkleri ile Kıpçak Türklerinin arasındaki savaşlar anlatılır. Tamam mıyız? Bak Dede Korkut ve Igor destanında Kıpçaklardan bahsediliyormuş. Bu adamlar Codex Cumanicus isimli bir sözlük yapıyorlar. Codex Cumanicus. Arkadaşlar günümüzde bu sözlük hala da var. Bu San Marco Kütüphanesi'nde sergileniyor. San Marco Kütüphanesi değerli arkadaşlarım Venedik'te.
Günümüzde bu adamların yapmış olduğu Codex Cumanicus isimli sözlük San Marco Kütüphanesi'nde Venedik'te sergileniyor. Tamam. Arkadaşlar daha çok bilgi verilebilir tabii ki. Ben özünü veriyorum. Mesela bu Kıpçak Türkleri zamanla Altın Ordu ve Moğol devletleriyle şey yapıyorlar, karşılaşıyorlar. Ve Altın Ordu Devleti'nin Türkleşmesinde etkili oluyorlar vesaire falan gibi detay bilgi çok. Ama bize bu yeterli olacak. Tamam. Burada ne yazıyorsa onu alın siz. Anlaştık burada. Bir diğer devlet Oğuzlar. Bunlardan ileride çok bahsedeceğiz. Oğuzlar dediğimiz, bak Bizans kaynaklarında Uz diye geçiyor bu elemanlar. Osmanlı Devleti'nin ve Selçuklu Devleti'nin kurucusu olan Türk boyları aslında. Tamam. Osmanlı Selçuklu kurucusu olarak alacağız. Bizans ordusunda paralı askerlik yapıyorlar mesela. Bizans'ın paralı askerleri bunlar. Türkler genelde kendi devletlerinde paralı askerlik sistemi kullanmazlar. Ama başka devletlerde paralı askerlik yaparlar. Mesela Oğuzlar Bizans'ta paralı askerlik yapmışlar. Peçenekler. Bu adamlar doğru düzgün bir devlet kurmadılar. Bir Türk boyu olarak yaşadılar her zaman. Rusların Karadeniz'e inmesine engel oldular. Ruslarla mücadele ettiler. Ve arkadaşlar Bizans ordusunda paralı askerlik yaptılar. Hatta ilerleyen konularda gelecek sırası 1071 Malazgirt Savaşı'nda çok kritik bir rol oynadılar. Bizans ordusunda paralı askerlik yaparken biliyorsunuz Malazgirt Savaşı Selçuklu Devleti ile Bizans arasındadır. Bizans ordusunda paralı askerlik yapan Peçenekler karşılarında bir Türk devletini görünce taraf değiştirmiş ve Selçuklu Devleti'nin Malazgirt Savaşı'nı kazanmasında etkili olmuşlardır. Tamam. Bunlar da Bizans Devleti'nde paralı askerlik yapan bir Türk grubudur. Geldim bir başka devletim olan Hazarlara. Ben bunu tehlikeli görüyorum arkadaşlar. Şöyle yanına AYT diye yazayım. Kritik bir bilgisi var çünkü içinde. Kardeşlerim bu adamlar Kafkaslar ve Orta Avrupa'da hakim oldular. Bak hem Orta Asya'da hem de Avrupa'da devlet kurdular. Güzel. Bakınız. Hatırlıyorsunuz değil mi o ilk listemizde hem Asya hem Avrupa'da devlet kuran devletlerden bir tanesi Hazarlardı. İslam orduları ile mücadele ediyorlar ve Kafkasya'ya yayılmalarını engel oluyorlar. Değerli arkadaşlarım, bu adamların dönemi İslam dünyasında Hazreti Osman dönemine denk geliyor. Hemen şöyle basitçe vermek gerekirse Şurası Arap Yarımadası dediğimiz yer, İslam dünyasının yayıldığı yer. Şöyle, şu bölge ise Kafkasya bölgesi. Bu adamlar, daha doğrusu Müslüman dünyası Arap Yarımadası'ndan Kafkas bölgesine doğru çıkmaya çalışıyor. Kimin zamanında? Hazreti Osmanlı döneminde. Arap Yarımadası'nın dışına yayılıyorlar. Bunu ilerleyen konularda İslam tarihinde değerlendireceğiz. Burada Hazarlarla mücadele etmek zorunda kalıyorlar. Fakat İslam dünyasına bu bölgeyi kaptırmıyor ve bu yüzden Kafkasların İslamlaşmasını engelleyen topluluk, Türk grubu Hazarlar oluyor. Bu adamlar Museviliği benimsiyor. Çok enteresandır. Musevilik benimsenecek bir şey değil. Biliyoruz Yahudiler bu dini millileştirmiştir. Dolayısıyla dışarıdan ben Museviyim kardeşim deyip Musevi olamazsın. Bu adamlar olmuş. Türk tarihinde Musevilik dinini benimseyen ilk ve tek devlet Hazarları olacak. Tamam. Ve yine bir ilk olma özellikleri var. İlk kez ordusunda paralı asker kullanacak. Türklerde ordu millet anlayışı vardır. Türkler kendi ordularında paralı asker kullanmaz. Kim dışında kardeşim? Bak buraya, Hazarlar dışında. Hazarlar kendi ordularında paralı askerlik kullandığı için kısa ömürlü olmuştur. Tamam. Ordusunda paralı askerlik sistemi kullanan devletler kısa ömürlü olur kardeşim. Biz bunu Lidya medeniyetinde de söyledik. Parayı bulup şımarıyorlar. Paralı askerlik kullanıyorlar. İşte askerin devlete bir bağlılığı yok. Dolayısıyla devlet kısa ömürlü olacaktır tabii ki. Şimdi geldim Asya'da kurulanlara. Bakıyorum Asya'da kurulan Türgişler. Bilinen en böyle tanıdık hükümdarı, en bilindik hükümdarı Bagatarkan. Biz bunu nereden biliyoruz? Türk devletleri içerisinde kendi adına para bastıran ilk hükümdardır bu adam. Tamam. Kendi adına para bastıran ilk hükümdar ve bastırdığı paranın adı kardeşim Yarmak. Tamam. Mesela hatırlayın. Daha önce ben Uygur parasından bahsetmiştim size. Uygur parasının adı Çav. Tamam. Türgişlerin bastığı, Bagatarkan'ın kendi adına bastığı paranın adı Yarmak. Yerleşik yaşama geçen ikinci devlet. Birincisi kim? Birinci devlet Uygurlar. İkinci yerleşik yaşama geçen devletimiz ise Türgişler olacak Orta Asya'da. Bunlar da İslam dünyasında Emevilerle mücadele edip İslam'ın Orta Asya'da yayılmasına engel olacaklar. O zaman kardeşim benim bak buraya dikkat et. Adam sana tuttu soruda sordu. İslam'ın Kafkasya'da yayılmasını engelleyen devlet derse bu Hazarlardır.
İslamiyet'in Orta Asya'da yayılmasını engelleyen devlet der ise bu Türgişler olacaktır. Tamam. Bayağı iyi AYT sorusu olur bundan da. Baga Tarkan'ı da öğrendik, geçiyorum. Geldim Kırgızlara. Asya'da hakimiyet kuran son Türk topluluğu arkadaşlar Kırgızlar ki hala da Asya'daki hakimiyetleri var, yani bir devlet olarak devam ediyorlar. O dönemde Moğollara itaat ediyorlar. Moğollara itaat eden ilk Türk topluluğu olacaklar. Arkadaşlar bu adamlar uluslararası spor müsabakaları düzenleyecekler. Dünyada ilk kez. İtiraz seslerini duyar gibiyim. Hocam, olimpiyatları düzenliyordu Yunanlılar. Değil mi? İlk bunlar olması gerekmiyor mu? Hayır kardeşim. Olimpiyat dediğin şey, dikkat et şimdi buraya, Yunan şehir devletleri arasında düzenleniyordu. Uluslararası değil bak, ulusal. Sadece Yunanlılar katılıyordu buna ilk etapta. Ama baktığında kardeşim bu adamlar uluslararası, Orta Asya'daki diğer toplulukların katılımıyla ne yapmışlar? Spor müsabakaları düzenlemişler. Ayrıca en uzun destan olan, dünya tarihinin en uzun destanı olan arkadaşlar Manas Destanı'nı. Bunun ismini biliyoruz. Manas Destanı size edebiyatta da lazım olabilir. Manas Destanı'nı yazacaklar değerli arkadaşlar. Arkadaşlar, Kırgızlar deyince aklımıza ne geliyor? İlk kez spor müsabakası, uluslararası spor müsabakası düzenleyenler ve en uzun destana sahibi olan topluluk. Manas Destanı'nın sahibi. Karluklar. Bunlar ise İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyu olacaklar. İslamiyet'i benimseyen ilk Türk boyu. Bak 751 yılında Talas Savaşı diye bir savaş var. Aslında Türklerle hiçbir alakası olmayan bir savaş. Kısaca açıklayayım. İlerleyen konularımızda detayı var. Arkadaşlar, Çin ile o dönemde İslam dünyasının lider devleti olan Abbasi devleti arasında bir savaştır bu. Karluk Türkleri de şurada ha. Bak şurası da Karluk Türkleri. Çin'le Abbasi arasında yapılan savaşta biz Türkler Çin'i olduk olası sevmediğimiz için Karluk Türkleri gidiyor, İslam dünyasının lideri olan Abbasi'yi destekliyor. Abbasilerin o dönemde politikası olan ümmetçi politikadan Etkilenecekler. Bütün Müslümanlar kardeştir politikasından etkilenecekler ve İslamiyet'i benimseyecekler. Dolayısıyla İslamiyet'i kabul eden ilk Türk boyu arkadaşlar Karluklar olacak. Tamam. Daha sonradan bak artık bu bir Türk İslam boyu oluyor. Türk boyu değil, Türk İslam boyu İslamiyet'i benimsedi. Cengiz Han'a Moğollara itaat edecekler. Cengiz Han'a itaat eden ilk Türk İslam boyu olacak zaten kendileri. Bir diğerine geldim. Sibirler arkadaşlar. Sibirler. Bunlar da bak Sibirya. Tamam. Sibirya bölgesinde aslında. Bunlar zaten Sibir kelimesinin anlamı yoldan çıkan, asimile olmuş bir Türk grubudur. Aklınızda olsun. Tamam. Anadolu'ya akınlar yapmışlardır. Çok da dikkate almanız gereken bir devlet değil. Hani ismini duymuş olun diye verdim aslında. Önemli Türk boylarından bir tanesi Efalitler, Akunlar. Hatırlayın arkadaşlar, İpek yolu için mücadele ediyorlardı. Bu adamları kim yok ediyordu? Göktürk, Sasani işbirliğiyle yıkılmışlardı. Göktürkler daha sonra Sasani'yi yıkmak için de şey yapmıştı, hatırlayın. Bizans'la işbirliği yapmıştı. İlk elçiler gelip gitmişti falan. Manyak, Zamarkos bahsetmiştik. Diğer ismini bulun. Efalitler olarak biliniz. Akunların diğer ismi Efalitler. Bunu bilin. Onun dışında çok da fazla bu devletle alakalı bir durumunuz yok. Kimmekler ve Başkırtlar isimlerini duyun diye veriyorum. Tamam. Burada isimlerini duydunuz. Çok da karşınıza sorusu, özel de sorusu falan gelmeyecek. Çok da büyük bir özellikleri yok zaten. Şimdi seyahatname ve destanlarda geçen Türkler diye güzel bir tablo yapmışız buraya. Söylediğim şeyleri toparlayacağım. Burada destan ya da seyahatnamenin, burada da bunun hangi devletten bahsettiğini vereceğim. Almanlara ait Nibelungen destanında Avrupa Hunlarından bahsediyordu. Hatırlayın, bu destan Attila'dan bahsediyordu ve Attila'dan Etzel adıyla bahsediyordu. İbni Fadlan'ın Rihlesinde, önemli bir seyyahtır bu, tamam mı? Rihlesinde İtil Bulgarlarından bahsediliyor. Igor destanında Ruslara ait bir destan olan Igor destanında Kıpçaklardan söz ediliyor. İbni Havkal'in seyahatnamesinde ise, bunu duymadınız, bunu söylememiştim, Hazarlardan bahsediliyor arkadaşlar. Tamam. Şu üçlüyü zaten biliyorsunuz. Bunu bilmek durumundayız. En alttakini de şimdi söylemiş olalım. Çok da soru gelme ihtimalini görmüyorum açık söylemek gerekirse.
Şimdi değerli arkadaşlar, bununla alakalı ne tarz soru tipi modadır? Ne tarz soru tipiyle karşılaşabilirsiniz bakalım. Basittir. Orta Asya'da ve Avrupa'da egemenlik kurmuşlardır. Hemen aklınıza gelecek. Hem Orta Asya hem Avrupa'da egemenlik kuran devletler. Hunlar bunu yapmıştı. Değil mi? Hazarlar bunu yapmıştı. Bir de arkadaşlar Avarlar bunu yapmıştı. Bu üçlüden biri olacak cevabımız. İstanbul'u ilk kuşatan Türk devletiydi. Neydi bu? Avarlar. Ortak noktayı yakaladık. Avarlarla alakalı bir bilgi daha verelim. Aynı zamanda Hristiyanlığı ilk benimseyen Türklerdi bunlar. Bu sorumuzun cevabı arkadaşlar ne olacak? Avarlar olarak gelecek. Zor değil, görüyorsunuz. Ha, birazcık bilgi var arkadaşlar. Güzel tablolar yapıp karşınıza asmanızı tekrar rica ediyorum. Tarih bilimi yazarak öğrenilir. Hatta şöyle bir yönlendirme yapayım. Kendi kendime reklamımı yapayım. Arkadaşlar kanala attığım ilk videolardan bir tanesi de tarih dersini nasıl çalışmalıyız üzerineydi. Bunun çalışma metodolojisini kurmakta sıkıntı yaşıyorsanız dönün bir videoyu izleyin. Ona göre bir çalışma düzeninizi oturtturun. Eminim çok çok ama çok yararını göreceksiniz. Tamam. Tarih dersine nasıl çalışmalıyım? Dönün, kanalda ilk videolarda var. Şimdi bir başka soru tipimize gelelim arkadaşlar. Bu diğer Türk İslam devletleri ile alakalı soru tipimiz. Türgiş Devleti ile ilgili hangileri doğrudur? Doğru bilgi arıyoruz. İslam'ın Asya'da yayılmasına, bak İslam'ın Asya'da yayılmasına engel olmuştur. Bu bilgi doğru. Hatta şey demiştik arkadaşlar, değil mi? İslam'ın Asya'da yayılmasına engel olan devlet Türgişlerdi. Hatırlayın. Bir de İslam'ın Kafkasya bölgesinde yayılmasına engel olan bir devlet vardı. O da Hazarlardı. Tamam mıyız? Asya'da yayılmasına engel oldu. Doğru. En bilinen hükümdarı Bagatarkan. Doğru. Hatırlayın. Yarmak adıyla bir para bastırıyordu, değil mi? Kendi adına para bastıran ilk Türk hükümdarıydı. Hristiyanlığı benimseyen ilk Türk devletidir. Hayda! Az önce dedik Hristiyanlığı benimseyen ilk Türk devleti kardeşim Avarlardır. Türk işler falan değildir. Saçmalama soru kardeşim. Dolayısıyla bize hangisi doğrudur diye geliyor. Bunu eledim. Bu Avarların bilgisi çünkü. 1 ve 2 olarak alıyorum. O zaman cevabım Ceyhan geldi.
Şimdi bununla beraber değerli kardeşlerim, ilk Türk İslam devletlerinin biz siyasi tarihi kısmını bitirdik. Kültür medeniyetine geçiş yapacağız. Bir hayli uzun bir ünite bu. Kültür medeniyetini de hızlı bir şekilde toparlayacağım aşağıdaki videolarda. Şu Türk İslam devletlerinin siyasi tarihini bitirdiyseniz lütfen sorularını çözelim arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Umarım verimli olmuştur. Ve lütfen düzenli olarak soru çözmeye, en az 3 soru bankasından soru çözmeye gayret gösterelim. Biliyorum diğer Türk İslam devletleri başlığı biraz karmaşık geldi. Bir yığın devlet var, her birinin kendince bir tane iki tane irili ufaklı özelliği var. Bunu bir liste yapın karşınıza ve bolca sorusunu çözün. Üstesinden geleceğinize inanıyorum kardeşlerim. Dikkat edin kendinize. Aşağıda Türk Kültür Medeniyeti videolarında görüşmek üzere.